Karşına tut bir ayna, derinlerini gör. Gururundan duvarlarını ör. Ben değildim ama kalbimmiş kör. Ben değildim ama kalbimmiş kör. Sinsice sokuldun, kalbimi çeldin. Neydi eğrin doğrun, kalbimi incittin. Kırdın geçirdin, bitti mi sorun? Şimdi iyi misin, iyi misin? Sinsice sokuldun, kalbimi çeldin. Neydi eğrin doğrun, kalbimi incittin. Kırdın geçirdin, bitti mi sorun? Şimdi iyi misin, iyi misin? Sinsice sokuldun, kalbimi çeldin. Neydi eğrin doğrun, kalbimi incittin. Kırdın geçirdin, bitti mi sorun? Şimdi iyi misin, iyi misin?